Yani önceden Yeniköy'de araçlarımız var. Biz kampüs için zaten bu öğrencilerin kampüs için.
Merhaba, ben Diş Hekimliği Fakültesi öğrencisi Serkan Abul. Birinci sınıf öğrencisiyim. Bir yıldır işte gidiyorum, bu KYK Erkek Yurdu'nda oturuyorum. 12,5 liraydı. Normalde 10 liraydı. Kampüs güzergahları 1 liraya dönünce bizimki de 12,5 liraya döndü. Şimdi 1 liraya döndüğü için mutluyuz, o kadar. Haftada 5 gün okulum var. 10 kere gidip gelme, yani 10 kere biniyordum otobüse. Yaklaşık bir 250 lira falan gidiyordu. 500 lira gidiyordu herhalde aylık. Bu bayağı binecek yani. 600 lira da olsa yani öğrenci bütçesine katkı sağlaması gayet iyi bence.
Bilgi öğreten. İlköğretim Matematik Öğretmenliği bölümünde okuyorum. İkinci sınıfım. Evet, şu an yeni duydum. Bu da çok iyi olmuş. Çünkü 12,5 liraydı ve sıkıntı çekiyorduk gidiş dönüş 25 lira olmasından dolayı. Öyle, evet. Teşekkür ederiz başkanımıza.
İrem Demiral, PDR 3. sınıf öğrencisiyim. Öyle mi? Bundan haberim yoktu benim. Çok, yani bence çok sevindirici. İşte sabahları otobüsle çıkıyorduk okula yokuş olduğu için. İnerken genel olarak yürüyerek geliyorduk. Şimdi artık onu pek umursamıyoruz 1 lira olduğu için.
Ben Sena Bayraktar, ben de PDR 3. sınıf öğrencisiyim. Ya bence çok güzel olmuş. Yani neredeyse 25 lira gibi bir ücret gidiyordu yani sadece gidip gelmek için. Gitmiyorduk genellikle, sadece okula gidip geliyorduk yani. Güzel oldu bizim için de. Otobüslerin bu konuda hani 1 liraya düşmesi çok iyi olmuş yani. Bence otostop çekenler de artık otobüse biner.
Zeynep Özçelik. Şehir içi de mi 1 TL oldu? Bunu yeni öğreniyorum, bilmiyordum. Daha güzel oldu. 12 TL'ydi. Çok pahalı geliyordu. Git gel 24 TL, yani bir öğrenci için bence çok zor bir durum. 1 TL olması güzel oldu. Bunu belediyeyi yeni öğreniyorum. Bu da çok mutlu etti bizi. Ahmet Aras gerçekten çok düşünceli bir belediye başkanı. Onu seviyoruz yani <laughs> bu şekilde.
Damyana Gözde adım, tıp fakültesi öğrencisiyim. Merkeze gidiyorduk, 1 lira bastı. Şaşırdık biz de, ringler tek olacak sanıyorduk. Güzel bir şey, <laughs> yani bizim açımızdan çok güzel bir şey.
Ben Emel Nur. Şimdi merkeze gidiyorum. 1 lira bastım. Normalde daha pahalıydı. Hani 12,5 falandı sanırım. Yani görünce bayağı bir şaşırdım. Hatta dedim yanlış otobüse binmiş olabilir miyim diye.
Yani mutlu etti açıkçası. Yani şöyle, ben 12,5 lira basıyorum diye çok fazla merkeze gitmeyi tercih etmiyordum açıkçası. Hani kampüs 1 lira, hani o daha avantajlı geliyor bir öğrenci bütçesine baktığımızda. Ama artık yani gidebilirim artık gönül rahatlığıyla.
Merhaba, ben Ecem Nur Boztepe, Sosyoloji 2. sınıf öğrencisiyim. Normalde zaten iki araba yapmam gerekiyor. Önce stadyuma gelmem gerekiyor. Daha sonra kampüs arabasına biniyorum. Benim için de daha güzel olacak aslında. Yani ailemin gönderdiği belli bir bütçe var. Tek başıma yaşıyorum burada. Hani günde gidip gelmem mesela 50 lirayı buluyordu. Yani kendimden kısmam gerekiyordu. Böyle daha güzel olacak benim için.